Dünyanın en uzun şiirini yazarken sosyal medya ve medya organlarında ülkemizi güzel temsil eden, araştırmacı ve bilgilendirmeci kimlikleriyle gençlerimize ışık olduklarına inandığım, aynı zamanda yaptıkları programlarda Türkiye ile alakalı bir şeyler yaparken gözlerindeki Türkiye sevgisini gördüğüm bazı kişilerin adına da bitmeyen şiirde yer vereceğim. Necip Uysal. Kökünü unutma bugündür asıl, Uysal olmaz artık değişti fasıl. Özümüze döndük şimdi velhasıl, tarihinde ibret aslan Mehmet'im. Ermenisi Rum'u şaşırdı yolu, Siyonist işledi sağ ile solu. Necip orduların beşinci kolu, kurtarır ülkemi aslan Mehmet'im.